Herkese yeniden merhaba. Bugünkü videomuzda iDeal Mobil'e son eklemiş olduğumuz özelliklerden olan yatırım fonlarının devam videosundan bahsedeceğiz. Daha önce yayınlamış olduğumuz Part 1 videosunda şu an ekranımızda açık olan yatırım fonlarının filtrelenmesinden ilk ekranda neler yapabileceğimizden bahsetmiştik. Bu seferki videomuzda ilgilendiğimiz bir fonun detaylı özelliklerinden bahsedeceğiz. Şu an alt tarafa eklemiş olduğum favori fonlarımdan NNF fonunun örnek olarak incelemesini yapalım. En üst tarafta fona ait açıklamalı isim bilgisi yer alıyor. Alt tarafında tahmini anlık yüzde değişimi görebiliyoruz ve fiyat bilgileriyle birlikte. Sağ üst tarafta al ve sat butonları bulunuyor. Hızlı alım satım buralardan yapabilirsiniz. Burası özet sayfası. Fona ait genel bilgileri bu ekrandan takip edebiliyoruz. Farklı periyotlarda grafiksel değişimini, gelişimini buradan takip edebiliriz. Şu an fiyat olarak gösteriyor ancak buradaki oka basarak fon toplamına göre, kişi sayısına göre, pay sayısına göre de grafiksel incelemeler yapabiliriz. Biraz aşağıya doğru inersek fonun detaylı bilgilerinden bizlere bahsediyor. Kurucusunu, riskini, kategorisini, minimum alış ve satış adetlerini, işleme başlangıç saatlerini ve son işlem saati gibi detaylarını bizlere gösteriyor. Getiri bilgilerini ise yine bu şekilde günlükten yıllığa kadar ve 5 yıllığa kadar görebiliyoruz. Diğer bilgiler ise halka arz büyüklüğünü, yatırımcı sayısını, yönetim ücretini ve stratejisini görebiliriz. Sonrasında portföye bakacak olursak burada hisse dağılımını ve sektör dağılımını görebiliyoruz. Önceki aya göre değişimini buradan takip edebilirsiniz. Portföyünde bulunan hisse senetlerinin Ekim ve Eylül aylarına göre buradaki değişimlerini takip edebiliyoruz. Sektöre göre de buradan yine takibini yapabiliriz. Son bildirimlerini kurucu şirketin takip edebiliyoruz yine. Burada haberlerini, detaylarını bu şekilde görebilirsiniz. Grafik sekmesine gelecek olursak burada getiri karşılaştırma yapabiliyoruz. NNF fonunun altına, BIST 100'e, BIST 30'a, 50'ye, dolara ve euroya göre değişimini burada farklı periyotlardan yine takip edebiliyoruz. Üzerlerine dokunduğumuzda yüzdesi olarak tam nerelere, neye denk geldiğini görebiliyoruz. Yine aşağıya doğru inecek olursak fon toplamını, kişi sayısını, pay sayısını, fiyatını da grafiksel değerlerle bizlere burada gösteriyor. Künye seçeneğine gelecek olursak da fondaki ağırlığı en fazla olan ilk 5 şirketi bizlere gösteriyor ve yüzdesel dağılımlarını görüyoruz. Aşağıya doğru inecek olursak da yine fonun detaylarını burada görebiliyoruz. Getiri bilgilerini yine bir haftalıktan 5 yıllığa kadar olan detaylarla birlikte bizlere gösteriyor. Buradan dilersek yine tekrar geriye gelip ilgilendiğimiz başka bir fonun üzerine basarak buradaki değerlere de yine bu şekilde bakabiliriz. Aynı şekilde sağ üst taraftan yıldıza basarak da buradan favori fonlarımıza eklemeler yapabiliriz.